Merhabalar, merhabalar. Lola'yla bir lezzet testine daha hoş geldiniz. Lola'nın daha önceki iki lezzet testinde hep Purina kazandı. Şimdi diyoruz ki hadi bakalım Purina kendi içinde savaş. Izgara tavuklu poşet Purina'yla konserve kıyılmış tavukluyu kıyaslayacağız. Bakalım hangisi kazanacak? Lola da geldi. Lola gelmeden bunları hızlıca koymak istiyorum. Önce bunu açayım. Al işte. <laughs> Şimdi konserveyi de açayım. Ve özellikle bu sefer birbirine yakın olsun dedim. Tabağı bu şekilde seçtim ki yarışma sırasında adil olalım. Evet, şimdi iki mamadan da birer kaşık koyuyorum. Bakalım Lola hangisini tercih edecek? Şöyle ona çevireyim. Lola, arkanı dönüp gitmiyorsun, yarışma yapıyoruz. Heh. Evet. Hadi bakalım hangisini tercih edeceksin Lola? Lola hiç düşünmedin, hiç bu tarafa bakmadın hayatım. Biraz da bu tarafa bak. Lola, birazcık manipüle yapayım sana, birazcık öbür tarafta göstereyim. Ay sen öbürkünü daha mı çok sevdin? Tamam, onu ye. Lola beni şaşırttı. Ben o kadar emindim ki konserve yiyeceğinden. Ama Lola ne yaptı? Konserveyi biraz yalayıp direkt poşettekini yemeye başladı. Görüyorsunuz poşet neredeyse bitti ki bunun miktarı biraz daha fazlaydı. Daha çok koymuştum bundan. Özellikle de aç olduğu saati seçtim ki hani açken hemen hangisini istiyorsa onu seçer diye. Ve bu tabağı seçtim, iki tarafı olan. Hani mamalar birbirine yakın olsun, dur ben yakındakine gideyim demesin, <laughs> hangisini istiyorsa onu yesin diye. Netice ortada. Purina'nın ızgara tavuklu poşetteki maması bu seferki birincimiz oldu. Ve böylece lezzet testimizi tamamladık. Bir dahaki lezzet testinde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.